Herkese merhaba. Nasılsınız? Ben kötü değilim. <laughs> Diyeyim. Yani bilmiyorum nasıl olduğumu. Ee, bu video benim çektiğim en uzun ama yayınladığım en kısa video. Yani video bir Şubat'ta başlıyor, yirmi sekiz Şubat'ta bitiyor. Aslında Şubat ayında video çekmek gibi bir plan, bir planım yoktu. Yani böyle alayım da vlog çekeyim falan gibi şeyler düşünmedim. Ama bir baktım böyle kısa kısa her gün videolar çekmişim. Sonra dedim ki ben bunları en iyisi böyle birleştireyim, bir vlog gibi paylaşayım. Çünkü Şubat ayı benim hayatımda çok böyle değişik bir ay oldu. Hem çok mutlu olduğum zamanlar oldu, çok üzgün olduğum zamanlar oldu. Hayatımda en çok üzüldüğüm zaman Şubat, bu Şubat oldu. Ee, böyle heyecanlandığım zamanlar falan, böyle çok değişik duygular yaşadığım bir ay oldu. Benden çok şey aldı ama çok şey verdi de. Böyle ve bu yüzden ben de video şeklinde bunu yayınlamak istedim. Ben hep açıklama kısmına şey yazıyorum ya, burası benim günlüğüm gibi bir yer. Bu video tam olarak benim günlüğüm gibi oldu. Yani ben günlük yazsaydım tam olarak bu olurdu yani. Çünkü ben bütün videolarımda üzgün olduğum zamanları falan paylaşmıyorum. Böyle çok nadiren böyle ağladığım zamanları görüyorsunuz. Ama bu video gerçekten e, neysem o olduğum video oldu. Ben çoğunlukla videoyu açtığımda böyle enerjik oluyorum falan filan. Bana iyi geliyorsunuz. Rol yapmıyorum. Video açtığım zaman gerçekten başka bir ruh haline e, giriyorum. E, ve e, mutlu olduğum zamanları çoğunlukla sizinle paylaştım. Ama bu videoda gerçekten böyle en yakın arkadaşımla bir şey paylaşıyormuşum gibi her şeyi böyle size açık ve net anlattım. Böyle. İyi seyirler.
Köpek balığı, köpek balığı oldu. Böyle aşağılanmamıştı. <laughs> Maymun ettik hayvanı.
Özümü düşürüyorum. Ben de seni düşürüp durdum yani. Yok. Bugün ilk defa Rahman'dan önce uyandım.
Bir çek. Kara bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün aldığım eteğe bakın. Daha doğrusu Rahman'a aldırdığım etek. Bir de içimde çok kalın şey var. O yüzden böyle duruyor. Ama böyle. Çok tatlı. <laughs> Hello. Bugün bakım yapmaya gidiyoruz. Yüz bakımı, lifting falan filan.
The next station. Tarım Bakanlığı ben.
Canım bakan. Tanıştırayım. Metin. Bu da ver. Güneş. Şimdi size sütlü çay tarifi veriyorum. <clears throat> Önce bakın mesela böyle şey ya. Aha yakaladım. Yakaladım. Uuu. Duku duku da, duku duku da. <laughs> Böyle video var ya, yapamıyordum küçükken, şans çok çok zayıftım. Rahman! Çıkış. Okul çıkışı. <laughs> Bu göbeğe bakın, bu göbeğe. Bu göbeğe. <laughs> Neyse. <laughs> Herkese merhaba. Nasılsınız? Ben kötüyüm. Biriyle konuşmak istiyorum. Ama kimseye konuşmak istemiyorum. Yani birine bir şey anlatmak istiyorum ama karşımdakinin sadece susmasını istiyorum. Ben böyle konuşayım, o sussun. Bu. Ama şu an birisini arayıp böyle konuşmak istemiyorum. Yani sizinle konuşmak istiyorum. Bu ay o kadar kötü ki February. Gerçekten e, hayatımda yaşadığım en iğrenç günleri yaşıyorum. Büyük annem öldü. <laughs> Ben güçlü olmaktan yoruldum. Gerçekten güçlü olmaktan çok yoruldum. Güçlü gibi gözükmekten yoruldum. Ben güçlü değilim. Değilim ya, değilim.
Annem bana şey demişti işte. Çok güzel hayat yaşadı büyük annen. İşte gerçekten çok güzel hayat yaşadı. İşte yüz küsür yaşına geldi. Bütün torunları, torunlarının çocukları hep yanındaydı. Hep böyle herkes tarafından çok sevildi, çok saygı gösterildi. Dünyanın en iyi çocuğuna sahipti bir kere, oğluna sahipti. Böyle yani güzel bir hayat yaşadı. Ve yani yüz yaşını falan gördü kadın. O yüzden yani üzülme diyemem ama yani böyle hayat falan diye böyle anlatmıştı bana. Ben de bunu daha da yumuşatarak kardeşime anlatmaya çalıştım. İşte büyük annem bizi ağlarken görse ne derdi falan dedim. Çünkü büyük annem diyordu, ben bir şey olursa ağlamayın falan diyordu. Onu söyledim. Şu an işte dedemin yanına gitti. Çocuğun yanında daha mutludur falan dedim.
Hep geri Aşkabad'a döndüğümüzde hep ağlıyordu büyük annem. İşte son sefer işte senin son defamı görüyorum falan demişti. Ben de ne son defası, ben gelirim falan diyordum. Daha çok görüşürüz. Son defa görüyormuşum. Ve bunun farkında değildim. Çünkü o kadar emindim ki ben yine gideceğim, yine beraber oturacağız dışarıda, sütlü çay içeceğiz. Sonra tavuklarını <laughs> anlatacaktı bana falan. Olmadı. Bakın nazar boncuklu şey taktım. Bugün buldum, Türkmenistan'dan getirmişim. Bunu buldum bugün ama biraz büyük oluyor.
Sen kocaman mı oldun? <laughs> Oh. Oh. Oh.
Güneş. <laughs> Selam. Yani zaman her şeyin ilacı der dediklerinde pek inanmıyordum ama evet kötüyüm ama bilmiyorum, eskisi gibi değilim. Bunun için biraz kendimi kötü hissediyorum. Eskisi gibi değil. Yeni altı gün oldu bugün. Günaydın. Kargom gelmiş. Daha doğrusu şansın kargosu gelmiş. Şimdi onu alacağız. Geliyor. Girişe sordu kargocu. Nerede giriş diye.
Yani bunu da bilirsin ya. Arkadaşlar şimdi size hayatımda aldığım en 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 değerli hediyeyi göstereceğim. Yani benim için çok <laughs> değerli bir şey. Dokuzuncu baskı. Dokuz. İnanabiliyor musunuz? Ben bunu, ben işte bir buçuk senedir Ankara'dayım. Ben bunu bir buçuk senedir arıyorum. Yani ben ilk baskılardan bir şey istiyordum. Ve Burak bana aldı. Bulmuş. Ben hiçbir yerde bulamadım. İşte bütün kitapçıları gezdim falan filan. Hiçbir yerde yoktu. Ama şimdi bende var. Ve hayatımda aldığım en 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 anlamlı, en güzel hediye. Çok mutluyum. Ya bayılıyorum. Tatlıya bayılıyorum. Şerbetsiz ama. Şerbetsiz. Şerbetli tatlıları sevmiyorum. İrem, videomu izliyorsan teşekkür ederim. Çok güzel olmuş. Ay. Bugün okulun benim için ilk ve son günü. Çünkü okullar online oluyor.
Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Şu şahısla.
Ben dedim ki ne isterseniz tersini yapayım dedim. Bir şey dediler, ben o zaman diğerini yapayım dedim. Sonra dediler ki yok öbürünü sen ne istiyoruz dediler. Ne yapalım, biraz karışık olmuş. Bu kadar.
<laughs> Burak da var.
Hiçbir şey umurumda değil. Mezuniyetine son bir dersim var. İsteyen istediği projeyi, istediği dersi alabilir. Gram
Çok rahat konuşuyor bu ya. Çünkü bir tanecik dersi var. Benim sekiz.
Son günü olmuş.
Arkadaşlar şimdi şu ses gitsin de.
Dur bir çıkayım o zaman.
Şimdi önce İF'e geldik. Yemek yedik şurada. Şimdi de Burak'ın yanına gidiyoruz.
Zorla sil- silah dayatarak götürüyor bizi.
Nerede bunlar? Ha.
Evet, şimdi fonksiyon için önemli kavramlardan biri onun türevi kavramıdır.
Online.
Evet, dedik ki türev fiziksel olarak ne anlama gelmektedir? Ona bakalım.
Bakın çok güzel duruyor. Buradan al.
Bakayım çantamda.
Ve Ezgi çantaları bir şey. Şuraya koyabilirdiniz.
Çok geç.
Bir ayırıyor.
Tospi çekiyorum ama.
<laughs>
Evet, açıyorum.
Aç.
Çok... Aa, bu ne? Çok pofuduk bir şey.
Evet. <laughs>
Her şeyim pembe oldu artık. Bu tulum mu?
Evet. Kulakları var. <laughs>
Ben bunu çok beğendim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. <laughs> Ay.
Sen gel.
<laughs> Tosbik bütün şeyi kapattım.
Tospik'le beraber.
<laughs> Sen, sen dünyanın en güzel kedisisin. Sen dünyanın en güzel kedisisin. <laughs> Oha, sen ne kadar güçlüsün. Au. Oh. Oh. Şuz.
Bu dersi bana bir lütfeder misiniz?
Tırnaklarım çok güzel. Dur bir dur. Tırnaklarım çok güzel. Çok güzel oldular. Çok güzel oldular. Arkadaşlar evde örümcek var. Şu kadar. Küçük bir şey ama var yani, var. Demin şöyle koyayım. Demin buna bakın. <laughs> Burama da çıkmış. Burnuna ee, sivilce çıkması birinin sana aşık olduğu demesiymiş. Demekmiş. A sıfır Türkçe ile anlattım size. <laughs> Neyse. Evde örümcek var. Ben bunu snap attım. Bana üç kişi, hatta dört beş kişi şans yesin diye mesaj attı. Vlogun son günü ve buraya burayı eski haline getirmem lazım. Yani şu ucu görünen masayı alıp kenara geçirip bunu alıp buraya geçirmem lazım. Çünkü yarın kızlar gelecek ve dokuz kişi falanız. Halıyı biraz buraya mı çekseydim ya? Bir, iki. <laughs>